Arkadaşlar kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte okula gidiyorum, vlog çekiyorum. Birazcık başlık saçma ama yine de böyle bir şey çekesim geldi. Şimdi okula gidiyorum işte. Annem de arkadan birazdan gelecek. Bugün beden eğitimi dersi olduğu için böyle giyindim. Tulum giydim. Sırt çantam da böyle. Annem beni bekleme demişti. O yüzden önden gidiyorum ben yavaş yavaş. İnşallah okula geç kalmam. Çünkü saat şu anda 8'i 2 geçiyor. Allah bilir ben bunu acaba saat kaçta kaydederim bilmiyorum. Ve şu anda daha yeni uyandığım için tipim böyle. Arkadaşlar söylemeyi unuttum. Ben saçlarımı kestirdim. Böyle. Size birazdan göstereceğim hangi kuaförde kestirdiğimi. Çünkü yolumuzun üstünde o. Aslında işte burada yaptırdım. Saçımı dermişim. Gerçek kuaförüm burada. <laughs> Dev kedi. Hala yoldayız. İşte güzel bir manzara. Evet, burada çok tatlı bir keçimiz ve inekler var. Çok tatlı. Video çekmediğim sırasını duraklattığımda şöyle oluyor.
Geciktik mi biz?
Daha zil çalmamış. Size geç kalmayacağım demiştim. Burada çok tatlı bir kedi var. Hoşuna gitti. Ama benim okula gitmem lazım. İyice yamuldu bana. Seni yerim ben. Şunun tipine bakın. Hadi bay bay kedicik. Görüşürüz. Peşimden geliyor. Gelme! <laughs> Gelme gelme. <laughs> Geliyor. Ama benim gitmem lazım okula. Ve zil çaldı şu anda. Hadi sen şuraya git dur. Ben seni yönelteyim. Tipine bakın. Hadi git sen. Hadi. Annem. O görmeden kaçayım bari. Görmesin. Geliyor. Gelme. Koşuyor. Kedi bana taktı ya. <laughs> Gitti. Köpek avladı. Onunla dövüşmeye gitti sanırım. Dövüşme! Neyse yine de iyi dövüşler. Annem önden beni bırakıp gitti. İnanabiliyor musunuz?
Arkadaşlar ileride inekler var. Ama felaket iğrenç kokuyor. O yüzden 2-3 saat sonra maskemi takacağım. İnekler iğrenç koktuğu için. Şu an fifi köpeklere benziyorum. Neyse. Gidelim, anneme yetişsem iyi olur. Arkadaşlar bir de tereyağlı yumurta yapıyor. Kokuyor. Hayır. Arkadaşlar ineklerin oraya geldik. Derin bir nefes alacağım, sonra burnumu tutacağım. İnekler burada mı? İnek. Burada yok. Hepsi şurada. Şurada. İğrenç kokuyor. Burada da yavru inekler var. Kurtulduk. Ve yavaş yavaş okula da geldim. Arkadaşlar okula geldim. Kanalıma abone olmayı ve like butonuna basmayı unutmayın. Görüşürüz.